Herkes YouTube sevenler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün size bak göstereceğim. Yanımda Osman var. Hoş geldin Osman.
Selam.
İlk önce kısa bir tane yere çubuktan koyuyorsunuz. Sonra buraya 1, 2, 3. Ve kısadan koyun. Sonra böyle yine aynı 1, 2, 3. Bunun tabi böylelerini yapacağız. Ama ilk önce like edip abone olmayı unutmayın. Böyle kaç like gelsin Osman bu sık?
10.000 like.
Like. Şimdi arkadaşlar bulamadım. Şu eşya size olması lazım. Şurada şu var ya. Şu size olması lazım. Yoksa dediklerim hiçbirini yapamazsınız.
Adamın bununla götü yanacak ya.
Ona göre artık kitabı siliyorsunuz ve yes'e basıyorsunuz. Onları isterseniz böyle gidebilirsiniz. Nasıl bakın arkadaşlar? <laughs> Bunu beni gönder. Ana oha.
Brrr, kardeşim helikopter. Aman.
Hemen resesimizi atalım. Ve ikinci bakamıza geçelim. Arkadaşlar bu arada Badimo grubuna katılmayı sakın ama sakın unutmayın. Ne basma.
Evet. Ya arkadaşlar beni de davet etmek istiyorsanız Osman Ospik Pro 645'ten bulabilirsiniz.
Bilmem ne. Arkadaşlar bakın suda at gösteriyorsunuz şimdi. Suda Berke sıfır bu Berke var ya, o benim adım. Değil mi Osman? O beni gruba ben katılabilirsiniz.
Benimki Ospik Pro 645
Amacım arkadaşım lütfen beni
ya da 445.
alınız.
Unutuyorum arada sırada.
İnşallah bir daha düşmezler. Yoksa çıkamayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar suya bir tane blok koyuyorsunuz. Sakın bunların diziklerinin hepsini yapmayın ve bakıyorsunuz karaktere. Böyle uçabilirsiniz. Şimdi size görünmez uçan bug'ı göstereceğim.
Ne olur
Bugün uçan bug'larım işte. İnşallah ölmeyiz. Arkadaşlar bu arada buna basınca
Lan tıkla tıkla.
arkadaşlar sesler için özür dilerim. Şöyle hemen yapalım. Ve bitti. Olduk. <laughs> Arkadaşlar böyle
Direkt rahmetli. Sıra ben de oynayabilir miyim?
Aslan. Baba oha! Oha! Ciddi mi? Yok. Şimdi arkadaşlar bug'ı göstereceğim. Uçan bug'ı göstereceğim. Şu an videoyu kapatacağız. Hemen yapalım. Bu arada
Yalnız kardeşimiz de Robux'suz.
görün arkadaşlar.
Vay adam, oha baksana adam böyle.
Arkadaşlar ciddiye aldım. Videodayım diye.
Siyah oldu. <laughs> Adam insan selam falan yazalım. Selam gençler, kanalıma abone olun falan filan yazılır.
Kanalı yaz, belki araştırır.
Yo, maske yok. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra buraya geliyorsunuz. STD'de bilmem ne var. Onu çıkınca ben hadi eyvallah kardeşim. Ben video çekiyorum. Yeminle. Ve böyle ondan sonra gidebilirsiniz. Hemen
İnsan fark ederse bu Spider-Man sanar ya.
<laughs> Ya Spider-Man.
Spider-Man, Spider-Man.
Bak hemen heyecan.
Spider-Man,
Arkadaşlar şey blok bulmak çok zor oluyor. Hadi. Hadi. Bakamıyorum ki mouse gözükmüyor. Ve bitti ikinci kere. Ve bitirebilirsiniz böyle para kasabilirsiniz.
Hadi ölelim.
<laughs>
Ben de oynayabilir miyim?
Evet, bitti ya, bitti artık ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.